Merhaba. Hafsanur soncukta ile Kerem Bürsün'ün aşk hayatı ile ilgili sorulara Kerem Bürsün hep arkadaşık. Özel hayatım bana kalsın. Birileri var olabilir. Özel hayatımı çok paylaşmayı sevmiyorum ifadelerini kullanıyordu. Uzun süredi hapsanır sancak tutanla yeni bir ilişkiye başladığını söylentileriyle dolaşan Kerem Bürsin'in sonunda açıklamasını verdi. sosyal medyada Kerem Bürsin'in Hafsanur sancak tutanla arasındaki bir aşk olduğunu söyledi ve çocuklarının olmasını karar vereceklerini söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız. Hala kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.